Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdi videomuza başlamadan önce videoyu beğenmeyi, hemen şuradan kanalımıza abone olmayı ve yan tarafta duran küçük zile tıklamayı unutmayın. Hadi bakalım videomuza geçelim. Tekrardan merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Evet, bugün de çok güzel istek alan arabalarımızın hepsini getirdim. İşte arkadaşlar burada Chevrolet Camaro var. Klasik eski arabaları kullanacağız. İşte çok güzel bir Camaro, Camaro'nun eski modellerinden. Burada da sarı Buick marka bir arabamız var. Bu da çok hızlı, eski dönemlerin hızlı arabalarından. Burada da kırmızı bir Dodge Charger var. Bunu da Batman kullanacak. Efsane bir arabaymış. Klasik arabalara bayılıyorum. Hemen burada arkadaşlar Ford Mustang var bir tane. Ondan sonracığıma bayağı sağlammış ha. Burada da mavi Pontiac GTO var. Evet. Hepsini süper kahramanlarımız kullanacak. Ek olarak Flash'ı getirdim arkadaşlar. Evet, istenen süper kahramanları da yavaş yavaş getirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi. Örümceği bindirdik arkadaşlar arabamıza. Ama ilk olarak kim yarışıyor? Tabii ki Chevrolet Camaro'muzla Demir Adam. Evet, basıyoruz gazı arkadaşlar. Sağdan kıvrıldık. Çok engebeli, tehlikeli bir parkurumuz olacak. Rampalardan uçacağız. Şöyle dairelerden atlayacağız. Mükemmel cambaz gösterisi gibi arkadaşlar. Cambaz gösterisi gibi. Yumuşakça bir iniyorum buraya doğru gökyüzünün üstündeki rampamızda. Bakalım ne kadar hızlı gideceğiz. Arabamız bayağı iyiymiş arkadaşlar. Demir Adam da çok sağlam kullanıyor. Demir Adam'ın en sevdiği arabalar bunlar. Böyle eski klasik arabalar. Hemen şöyle bir kaydırıyoruz. Mükemmel dönüşler. Demir Adam'dan efsane dönüşler. Bravo Demir Adam. Hadi bakalım, güzel bir rampaya geldik seninle. Demir Adam'a 80 puan veriyorum ben şu hareketinden dolayı. Siz de puanlarınızı yazın. Evet, hadi bakalım puanlamaya göre birinciyi seçeceğiz. Çok iyi. Engelli yola geldik. Burada dikkat. Aman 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 aman. Ne yaptın Demir? Ne yaptın? Çarptın hemen. Evet, ucuz atlattık arkadaşlar. Aşağıya atabilirdi bizi. Yolumuza devam ediyoruz. Burada da bir rampamız var. Güzelce atladık. Efsane bir şekilde kaydırıyoruz. Çok iyi. Aman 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 aman. Demir Adam ne yapıyorsun? Az kalsın aşağı düşecektik. Arkadaşlar siyah Chevrolet Camaro çok iyi değil mi sizce de? Mükemmel yarışıyoruz bununla. Hızlandırmalar var. Hemen hızlandırmalar aldık ve solucan deliğini tırmanmaya çalışacağız. Bakalım bu solucan deliğinden nasıl tırmanacağız arkadaşlar. Hızlıca çıkmaya çalışacağız. Haydi bakalım Demir Adam çok iyisin. 80 puan veriyorum ben sana. Çok agresif kullanıyor arabayı. 80 puanı kaptı arkadaşlar. Hızlıca buradan fırlayacağız birazdan ve fırladık. İşte budur arkadaşlar. Bir de takla atsaydık ah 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 ah. Çok şahane puanlar kapabilirdik ama olsun. Gene güzel yarışıyoruz. Adam gibi adam Demir Adam. Demir Adam'ı ben çok seviyorum. En sevdiğim karakterlerden biri. Chevrolet Camaro'yu çok iyi kullanıyor arkadaşlar. Bakar mısınız, kaydırmaları falan efsane ötesiydi yani. Burada da bir atlayış bölgesi var. Ve kardeşlerinin yanına geliyor.
Aman aman aman, Flash'ın arabasına çarptık. Evet, Demir Adam'ı hemen pistten alalım şöyle ufaktan. Demir Adam güzel yarıştı. Puanlarınızı yazın arkadaşlar. Demir Adam'a kaç puan veriyorsanız. Sırada Örümcek Adam var. Örümcek Adam sarı Buick marka arabasına bindi arkadaşlar. Eski model Buick. Bu 70'li 80'li yılların en sevilen arabalarındandı. Hemen basıyoruz gaza. Rampadan uçtuk güzelce. Aman Allah'ım, of. Çemberin dışından geçtik arkadaşlar. Harika bir atlayış. Bence en iyi atlayışı yapan adam Örümcek Adam. Örümceğe 80 puanı verdim ben. Çünkü mükemmel atladı ve bakalım. Of of of. Fena döndük ve başım döndü arkadaşlar. Vallahi araba bayağı bir iyiymiş. Amortisörleri falan bayağı sağlam. Haydi bakalım Buick'le çıkalım yukarıya doğru. Sola doğru bir kaydırdık mı? Güzel arkadaşlar ya. 80 puanı kafadan hak ediyor Örümcek Adam. Ben Örümcek Adam'dan yana kullanıyorum galiba oyumu. Çok iyi yarışıyor. O atlayışları falan mükemmel. Büyük ihtimalle bu Buick marka arabadan kaynaklanıyor arkadaşlar. Araba çok hızlı. Ama yerinde duramıyor. Gördüğünüz gibi araba böyle gaz istiyor. Gaz, hız istiyor biraz. Hemen çemberden atlıyorum. Engelli yola geldik. Vay canına. Ne kadar iyi geldik ya. Baya hızlıyız. Hemen kaydırdım arkadaşlar. Hop hemen toparlayalım. Toparla toparla toparla. Hadi örümcek. Bas gaza. Savrulmadan bu arabaya hakim olmak çok zor. Çünkü görmüş olduğunuz gibi çok savruluyor arkadaşlar. Örümcek bayağı iyi kullanıyor. Buna rağmen bakın nasıl kaydı. İşte budur. İşte budur. Şimdi solucan deliğine girelim. Solucan deliğinden uçacağız. Bakalım burayı bir celsede çıkabilecek miyiz? Basalım gaza. Motorun sesi adeta kükrüyor. Bir aslan gibi ses çıkartıyor motor. Bas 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 bas. Hadi oğlum başarabilirsin. İşte hızlandırmaları aldık. Ve bir hızlandırma daha. Bir tane daha. Ve sonuncu atlayış. Buradan da bir takla atsaydık var ya çok şahane olacaktı ama atamıyoruz maalesef. Anca iniyor araba. Araba çok sekiyor yerde. Hemen yokuşa çıkalım. Örümcekle de kaydırdık ve etabı bitirmeye doğru gidelim arkadaşlar. Aman aman aman, çarpma çarpma çarpma. Tek rampamız kaldı. Son rampamız ve atladık. Güzel bir atlayış oldu. Mükemmel ötesi. Hemen örümceği de yerini bırakıyoruz arkadaşlar. Lastik izlerine bakar mısınız? Ta nereden nereye kaydı. Aferin sana. Hemen demir adamın yanına geç. Sana da puan versin arkadaşlarımız. Bakalım kaç puan alacaksın. Sırada Flash var. En sevdiğiniz Süper Flash'ı getirdik arkadaşlar. Ve mavi Pontiac GTO'yu kullanacak. Bakalım Pontiac'ın içi nasılmış. Baya güzel ahşap döşemeler var. Vites topuzu da çok hoşmuş. Eski model bir araba arkadaşlar. Eski model arabalar acayip iyiymiş. O döneme göre bayağı iyi yapmışlar. Güzel bir atlayış gerçekleştirdik. Aman aman aman, araba içeriden fena gözüküyor. Yumuşakça da indik. Evet, Flash da çok iyi bir yarışmacı arkadaşlar. Pontiac çok iyi kullanıyor. Efsane bir atlayış ya. Efsane. 80 puan. 80 puanı verdim ben. Hadi bakalım, güzel de bir kaydır şuradan. Aman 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 aman.
Aman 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 toparla. Ana geri geri gidiyoruz. Hop topladık, tamam. Haydi bakalım Flash. Şuradaki rampadan atlayalım ve dairenin içinden geçelim. Ve geçtik. Buradan bir takla atsak var ya. Hadi hadi hadi. Helal be. Püh, olmadı ama. Maalesef buna puan veremiyorum ben arkadaşlar. Flash'tan güzel bir deneme. Oha, uçak geçti solumuzdan. O neydi ya? Evet. Şimdi Flash güzel bir atlayış yaptı ama maalesef olmadı. Taklayı beceremedi. Şu engelleri geçip bir takla denemesi daha yaparsa benim gözümde 10 numara bir hareket olacak. Haydi bakalım, bir daha uçtuk. Yandan da güzel gözüküyormuş Pontiac. Kaydıralım kaydıralım kaydıralım. Evet, mükemmel. Şimdi solucan deliğine girme zamanı. Çok iyi bir giriş yaptık arkadaşlar. Ben bu parkuru çok sevdim. Siz de böyle parkurlar gelmesini istiyorsanız videonun altına yazın, tamam mı? Aman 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 aman. Hemen toparlayalım arabamızı. Tekrar hızlanmaya başlıyoruz. Evet, Flash çok iyi sürüyor. Flash'ın hızını seviyorum ben. Buradan artık çıkalım değil mi arkadaşlar? Son hızlandırmaya da girelim ve zıplayalım. Bakalım bir takla atabilirsen direkt 90 puan vereceğim sana. Hadi be oğlum ya. Havadasın, atabilirsin ya. Maalesef. Maalesef arkadaşlar Flash'ta takla atma özelliğini kullanamadı. Çünkü korkuyor doğal olarak. Oo, bu kaydırışa 80 puan veriyorum ben. Tamam, kaydırmayla beraber 70'ten 80'e çıkardım seni. Evet, Flash da güzel yarıştı. Son rampadayız. Güzel bir atlayış. Hemen onu da kankalarının yanına park edelim arkadaşlar. Aferin Flash, güzel yarıştın. Seni tebrik ediyorum. Bırakıyoruz onu da. Mavi Pontiac GTO'yu da. Bu da burada kalsın. Evet, sırada Kaptan Amerika yeşil Ford Mustang'i kullanacak. Ford Mustang'in eski modeli de bir değişikmiş arkadaşlar. Yani fena değil o döneme göre. Bakar mısınız, böyle bir yandan görüyoruz. Yeşil yeşil. Oo! Yolu tutamıyor. Of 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 of, ne yaptın ne yaptın? Tasarımı bayağı güzel bu arabanın. Motor sesine bayıldım ben. Motordan çıkan ses çok iyi. Kaptan Amerika farklı bir yerden atladı bu sefer. Bakalım motor sesini bir duyalım. Ver gazı, ver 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 ver. Ver duyalım sesi. Of. Arkadaşlar roket gibi ya. Uçak gibi. Çok iyi. Efsane bir kaydırış yaptın ama hızını kesmeyecektin. Sana şimdilik 70 puan veriyorum ben Kaptan Amerika. Evet arkadaşlar, videomuzu da beğenmeyi unutmuyorsunuz, tamam mı? Hadi deli bir like atın. Deli bir like görelim böyle. Beğeni butonunu parçalayın. İşte Kaptan Amerika beğeniyi duyunca çok güzel bir atlayış gerçekleştirdi. Hemen daireden atlıyoruz. Oo, 90 puan veriyorum ben, olsun. Olsun, denemesi bile güzeldi. 90 puan. Şu zamana kadar en iyi yarışan Kaptan Amerika arkadaşlar. Kaptan bizi çok şaşırtıyor şu zamanlarda. Biliyorsunuz önceki yarışlarda hep kötü yarışmıştı. Ama Kaptan bu sefer ciddi ciddi bayağı iyi yarışıyor. Haydi bakalım Kaptan. Şuradan da solucan deliğine girelim seninle.
Güzel bir atlayış ve bir takla daha deneyecekti ama olsun. Denemesi bile yeter. Diğer süper kahramanlar deneyemiyordu bile. Çok iyi yarışıyorsun. Şurada bir takla atarsan var ya, ben 100'ü veririm sana yani. Hadi bakalım, 90'dasın zaten. Arkadaşlar 100 puan. Evet, bugünün en iyi yarışanı Kaptan Amerika. Helal olsun be. Vallahi helal olsun. Çok güzel bir takla attı arkadaşlar. Kaptanı sevdim ben. Kaptanın bu atlayışları beni benden alıyor. Çok da iyi kaydırıyor. Sanırım altındaki araba çok iyi olduğu için midir nedir? Ford Mustang'e acayip hakim. Ve son atlayış bölgesi artık kaptanı da bırakıyoruz. Güzelce yarıştı. Tebrik ediyorum kaptan. Harikaydın. Bence 100 puanı layıkıyla hak ettin. Adamım benim. Onu da bırakıyoruz arkadaşlar hemen. Ve son yarışmacımızın yanına gidiyoruz. Son yarışmacımız Batman. Evet, Batman de Dodge Charger'ı kullanacak arkadaşlar. Çalıştırdık. Oha! Ne kadar güzel bir sesi var. Oo, motorun ön gözündeki havalandırma yerine bakın arkadaşlar. Çok iyi ya. Bakalım takla var mı? Takla. Helalim var be. 90 puan. Helalim var. Anam anam. Anam. Of, olsun 90 puan. Az kalsın düşüyorduk arkadaşlar. Batman düşüyordu. Neyse, çok iyi kullanıyorsun. Batman devam et. Harika gidiyorsun. Dodge Charger'ı çok iyi kullandın. Evet, Kaptan Amerika'dan sonraki favorim sensin. Batman'i de çok seviyorum. Bakalım nasıl kayacak. Oo, muhteşem. Arkadaşlar bu arabanın motor sesi de bir harikaymış. Aman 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 aman. Küçük bir kaza. Küçük bir kaza. Lastikten çıkan dumanlara bakın. Acayip yaktık ya lastikleri. Hemen daireden atlıyoruz. Güzelsin. Çok güzelsin. Bravo Batman. Sevdim seni. Batman'le şu daireyi de bir geçelim bakalım. Hoppa. Güzel bir takla attım arkadaşlar. Ve 100 puanı verdim. Olsun olsun. Evet, bugünün yarışanları iki tane süper kahramandı bence arkadaşlar. Batman ve Kaptan Amerika bugün inanılmaz performans gösterdiler. Bak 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 nasıl yakıyor. Çok güzel yakıyor ya. Bravo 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 Batman. Hadi başarabilirsin dostum. Of, motorun sesine bakın arkadaşlar ya. Egzozdan çıkan alevler beni benden aldı. Çok iyi kaydırıyor. Bakalım bu parkurda şu atlayış bölgesinde neler yapacak. Aman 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 aman. Çarpma çarpma çarpma. Haydi bakalım, solucan deliğindeyiz. Batman sabret, sık dişini. Of. Oo, çok iyi arkadaşlar. Hemen oha, nasıl döndü. Vay be, 100 yani 110 puan veriyorum ben ya. Bence kaptandan da iyi yarıştı arkadaşlar, öyle değil mi? Siz de en iyi yarışanı yazın videonun altına. Batman'i sevdiyseniz Batman yazın ve Batman'e destek olun arkadaşlar. Hadi bakalım, şimdi Batman'le çok güzel bir atlayış yapabiliriz buradan. Bakalım Batman gaza geldi. Burada ne yapacak? 4-5 takla atar herhalde diyeceğim ama. Aa, bir tane anca ters takla. Bravo olsun arkadaşlar. Batman'e ben 120 puan veriyorum ya. 120. Batman çok iyi yarıştı. Artık pisti de bitiriyoruz. Olsun, duvarlara çarpıyoruz ama o taklalar. Oo!
Yani her bir hareketi 100 puan arkadaşlar. Mükemmeldi Batman. Evet, siz de favori süper kahramanınızı videonun altına yazın ve istediğiniz arabaları da yazın arkadaşlar. Batman de çok güzel yarıştı. Hepsini tebrik ediyoruz ve videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın, tamam mı? Hoşça kalın. Bay bay.